Selam arkadaşlar, Melih ben.
Gene başladı, gene başladı. Gene başladı.
Baktım bugün ligin bitmesine on dört gün kalmış, yaklaşık on dört on beş gün. Ee, biz hala üçüncü ligdeyiz. Dedim ki biraz lig kasalım. Videoda yap-, kasayım, videoda yapayım bunu da. Haydi birlikte maçlara geçelim. Yine mezarlık kullanıyoruz, klasik.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
İlk rakibimizi bulduk. Geriden şövalye ya da ortaya bir kafes koyabilirim. İkisinin de evrimi var çünkü evrimi döndürmek için. Ama domuz geldi, ortadan geldi. O yüzden şöyle bir kasırgayla ana kule aktivasyonu yaparak başlayalım. Bir önceki videomuzda mezarlık rehberi videosu çekmiştik. Rakibe de şöyle biz de emoji atalım. Ee, geriden bozucuyu bıraktım. Şövalye de bırakabilirdim. Bir önceki, e, videomuzda mezarlık rehberi videosunda domuza karşı nasıl oynamamız gerektiğini arkadaşlar, e, çok güzel bir şekilde anlatmıştık. İzlemeyenler var, varsa o videoyu da kanaldan izleyebilir. Bu videodan bir önceki video.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Domuza karşı iki x'e kadar defans yapıyorsunuz. iki x'ten sonra da saldırıyorsunuz. Maçı koparmış oluyorsunuz. Eğer mezarlığa karşı net bir antisi yoksa bu arada iki x'i beklemeden de saldırabilirsiniz. Ama iksirinizi iyi idare etmeniz gerekiyor. Kafes, e, depremin çıkardı. O yüzden hızlı bir atak yapacağım. Çünkü deprem haricinde mezarlığa anti bir kartı olmaması gerekiyor. Evet, Valkür'ünü çıkardı. Valkür direkt bir anti değildir mezar, şeye, mezarlığa karşı. Şu an savunabildi arkadaşlar ama gayet iyi hasar verdik ve bir x onun vurma zamanıdır. Ee, buzcuyu çıkardım çünkü Valkür'ün vurmasını istemiyorum kuleye. Domuz zaten kasırga sayesinde ana kulemize çektik. Şimdi en fazla fişekçi atabilir. Ama fişekçi elinde değil galiba, atmıştı. Mezarlığımızı savunurken hem hasar yedi hem de bizden fazla iksir harcamış oldu. Yanlış görmediysem orada. Fişekçi attı, Valkür attı, elektro ruh falan attı. Yani o yüzden biz karlı çıktık. bir x de onun vurması gerekiyordu ve bir x bitmek üzere arkadaşlar. Gayet güzel gidiyor maç. Yavru ejderi geriden bırakıyorum. Fişekçi falan mı atacaksın? Evet, fişekçiyi gönderdi. Tam o fişekçiyi bence aldık orada. Çok güzel. Kulemize vurmuş oldu ama önemli değil yani, çok da o kadar. Evrimli kafesimiz elimizde. Bıraktım kafesi. Deprem gelebilir, gelsin. Çok da önemli değil. Zaten domuzun bayağı canı gitmiş olacak orada. Vurmaz bence kuleye. Çok güzel. Şövalye artı mezarlıkla direkt olarak giriyorum. Depremin çıkardı çünkü depremin defansta kullanması gerekiyor. Ama bir yandan da hasar vermesi gerektiği için bu ikilemi yaşıyor. Kuleyi aldık mı orada? Aldık mı? Yok, alamadık. <laughs> Emoji atıyor rakipte. Zehri gönderelim şu şekilde. Domuz atarsa anti deprem pozisyonundan kafes göndereceğiz. Çok güzel. Evet, gördünüz mü? Depremi kaçırdı.
Hocam biz de birileriyiz yani.
Bazı rakipler, e, bunu deniyor. Çok deniyor. Direkt depremi gönderiyor daha, e, kafesi, işte kulübeyi, ne varsa rakibin görmeden.
Şöyle soldan da bir kule almaya çalışalım orada. Zaten beş saniye kaldı. Zehir atıp alabiliriz sağ tarafa. Gönderiyorum. Kasırgayla da hızlandıralım. Ya, <laughs> ya neden emoji atıyorsun ya? Ya sana emoji atmayacaktım ama hadi al bakalım.
Tamam sus.
Sıradaki rakibimizi bulduk. Domuzcuya karşı güzel bir galibiyet aldık. Emoji falan da atıyordu. Ya gerek yok arkadaşım, niye atıyorsun? Şöyle bir şekilde buz büyücüyü attım. Geç kaldığım için hasar yedik mecburen. Barbar varilim elimde yoktu. Bu arada rakip pek de iyi olduğunu düşünmüyorum. Neden diyeceksiniz şimdi? Maç daha yeni başladı. Nereden anladın? Arkadaşlar o pozisyondan şey atılmaz. Ee, maçın başında rakibin destesini daha bilmeden o pozisyondan fıçı atılmaz. Çünkü rakipte kasırga varsa, ki bizde var, ana kule aktivasyonu yapabilir. Bu arada hem iskelet fıçısını e, tutmak için iyi bir pozisyon, hem de arkada fişekçiyle ana kuleyi açmak için iyi bir pozisyondur. Az önce denediğim pozisyon. Güzel bir şekilde fıçıyı da tuttuk. Valkür vurmaz zaten orada. Fişekçi geldi geriden. Onun için zehir çıkarabilirim. Hızlı bir fıçı de, e, döngüsü oynuyor galiba rakip. Fişekçisi tehlikeli. Geriden buzcu bırakabilirim. Büyük büyüsü varsa öğrenmiş oluruz. Zehir atarak hasarda öne geçtik. Her şey güzel gidiyor şu anda. iki x'e falan da yaklaşıyoruz. Varilimi çıkartacağım burada. Ya ani bir refleks vermem gerekiyordu. Yoksa burada varil çıkartmam doğru değildi arkadaşlar. Geriden şövalye. Kafes. Kafesin bu arada bu ev, eşleşmede evrimli olmasının çok da bir olayı yok. Kasırgayla tekrar çekelim onu ana kulemize doğru. Vurmasın. Fişekçi çıkarırsa yine zehir atacağım bu arada. Tamam, buzcuyu gönderelim. Buzcu orada hem Valkür'ü de alır. Fişekçi falan atarsa varili çıkarabilirim ya da e, yavru ejderi çıkarabilirim. Fişekçisi ya hangi kartın evrimli olduğuna bakmayı unuttum yine rakibin. Geriden yavru ejder bırakalım. Fişekçi falan bırakırsa zehir atabiliriz. Evet, bırak, bıraktım zehiri. Muhtemelen evet geldi. Geriden buzcu bırakabilirim yine. Maçın kontrolü bizde şu anda arkadaşlar, fark ettiyseniz. Yani savunuyoruz, doğru anı bekliyoruz. Bu şekilde oynamamız gerekiyor zaten. Şövalyeyi bıraktım soldan. Sağdan yavru ejderi bırakacağım. Fişekçi gelebilir çünkü oraya. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Şöyle bir kasırga yapıyorum. O buzcunun da ölmesini istemiyorum çünkü. Sağdan zaten kartlarımızla uğraşıyor. Soldan da uğraşıyor. Valkür de gönderdi. Kafes. Bunun dönüşünde bir hata kesinlikle hak ettik bu arada. Yavru ejder.
Yavru ejderi yanlış pozisyondan attık. O yüzden şu anda atak yapmaya çok da elverişli bir zamanda değiliz. Erken çıkardı varilini. O fişekçi yaklaşınca çıkarması gerekirdi. Buzcuyu gönderiyorum. Buzcuyu geç attık. Kuleye hasar yedik. Tamam, bir mezarlık deneyelim. Yani bu kadar sessiz kaldık kaldık ama artık biz de atak yapalım. Zehirimizi çıkarabiliriz oradaki çete için. Valkür evrimli olmadığı için iskeletler vuracak. Varilimi de çıkarıyorum. Varili fake attı, evet, ve biz de bu fake'i yedik. Yavru ejder. Bir dakika, rakip iyi basıyor şu anda. Buzcuyla direkt almaya çalışacağım onu. Şu buzcuyu yanlış atmak en korktuğum şeylerden biri. Hayır. Ah be, niye panik yaptım ki ya? Boşuna hasar yiyeceğiz şu anda. Neyse tamam. Orada bir zehir atacağım. Çünkü o fişekçinin ölmesine izin vermeyecekti bence. İskelet fıçısıyla, fıçısıyla falan baskı yapabilir. O yüzden buz büyücü. Tamam, yavru ejderi de gönderiyorum. Direkt kafese atacağım ya burada. Hadi varili de çıkarayım. O kadar kartlarımız birikti ki. Hani şu anda atak yapmazsak bir daha da yapmayalım. Bırakalım bu işi. Zehir atacağım çünkü oraya çete atmaya çalışacak. Evet, gönderdi çeteyi de.
Biliyoruz oğlum.
Yavru ejderle baskıya devam ediyorum. Aynı zamanda da savunma yapayım derken zaten kazanmış oluyoruz. Güzel bir maç döndü yine. Haydi sıradaki maça geçelim. Rakibimizi bulduk. Bir an acaba Eren mi dedim. Türk bir arkadaşım ama yok. İtalyan sanırım. Yani İtalyan. Sen de bize öyle emojiler atma yani. Hayırdır kalp malp barbar.
Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi?
Hmm, cehennem ejderi varmış hem de evrimliymiş. En korktuğum evrimlerden biri ya. Çok tehlikeli. Buzcuyu da çıkardık. Buzcuyla yavru ejderle vurabiliriz. Onu derken ne bu agresiflik? Birden elit barbarlarla falan geldin. Yavru ejderi de çıkaracağım orada. Zaten cehennem ejderi var. Onu almamız gerekiyor oradan. Hmm. Rakip iksir golemi <laughs> ya da golem oynuyor. Yani attığı emojiden de zaten biraz iksir golemini anımsatıyordu da. Buz büyücü atalım. Ya ben bu rakibin destesini hiç sevmiyorum ya.
Götümüz, başımız ayrı oynuyor.
Kafesi döndürelim elimize. Ya da kafessiz savunabilir miyiz bunu ya? Bence savunuruz. Şöyle bir kasırgayla geri çekelim. Keşke atsaydık kafesi.
Bunun devamında atak yapmazsak rakip bizi döngüye alır. Sürekli atak falan yapar. O yüzden ben bir girmek istiyorum mezarlıkla. Ne atacaksın oraya? Yıldırım mı? Yıldırım artı öfke mi? Ya bu destelerde yıldırım yoktu ki. İyi iksir harcadı bu arada oraya. Güzel oldu atak yaptığımız. Hem de kuleye vurmuş olduk yani. Mezarlığı tekrar elimize alıp saldırsak falan diyeceğim de elinde elit barbar olunca <laughs> beni bir tık korkutuyor. Geriden şövalye tekrar. Aynı şeyleri yaşıyoruz şu anda. Elit barbar falan mı gelecek? Tersten de gelebilir elit barbar. Emin olamadım. Ya oraya bir de şifacı falan atacak ya.
Destekler geri dönelim.
Çok tehlikeli oldu şu anda orası. Geriden yavru ejder. Zehiri mecbur bırakacağım oraya çünkü şifacı önden gidiyor. Şifacıyı öldürürsek gayet güzel olacak. Geriden şövalye. Mecbur yiyeceğiz hasar arkadaşlar. Bunun kaçarı yok yani. Dönüşünde atak yapıp kule almamız gerekiyor direkt. Yoksa aşırı aşırı sıkıntıya girecek işimiz. Zehri de çıkarıyorum hatta orada. Kasırgayla ortaya toplayalım. Kartları birikmesin. Haydi. Almamız lazım, almamız lazım. Vur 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 vur. Hadi yavru ejder, buz büyücü, vurun vurun vurun. Çok güzel be. Ya atma şöyle arka emojiler arkadaşım ya. Ben istemiyorum ya.
Sen gay misin diye sormam seni rahatsız eder mi mesela?
Şöyle bir kafes bırakalım. Zaten kazandık maçı. Evet, iksir golemci arkadaşa da kule vermeden bir galibiyet almış oluyoruz. Evet. Şimdi videodaki son maçımızdayız. Skidmo diye bir rakip geldi. Evrim döndürmek açısından geriden şövalye ya da ortadan kafes bırakabilirim. Ama orada bir silahşör gördüğüm için zehir fırsatını değerlendirmek istedim. Rakip zehirimiz olmasından hoşlanmadı. Mezarlık olabileceğimizi düşünmüş olabilir. Hmm, Barbar varili artı silahşör artı cehennem kulesi. Ne bileyim, aklıma golem geldi ya da sıra dışı böyle kendine has bir destesi vardır. Bilemedim. Bizim kafes o hayaleti de savunur. Boş yere atmış oldu hayaleti. Büyük büyüsü var mı yok mu öğrenmek için sağdan buz büyücü gönderiyorum. Köprü spam gibi bir deste de olabilir. Evet, oduncusu da varmış mesela. O oduncuyla ana kule aktivasyonu yapabilirdik ama oraya şey falan da attık. Hmm, yavru ejder falan da attık.
Tamam, ana kule aktivasyonu yapacağım bu arada. Ondan hasar yemeyi göze alıp. Bir tane vurduktan sonra çekiyorsunuz ve ana kule aktivasyonu yapmış oluyorsunuz balonla.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Balona karşı ana kule aktivasyonu bu arada önemli arkadaşlar. Mezarlığı savunacak neyi vardı ki rakibin ya? Yok galiba düşününce. Gönderdim mezarlığı. Hmm, minyonları varmış. Görmeden oynadık, yanlış yaptık aslında ama yine de rakip iyi savunamadı. Ha, Barbar Varili vardı. Ama o da net bir şey değil yani, anti değil sonuçta. Buzcuyu göndermeseydim onlar çok vururdu, o yüzden gönderdim buzcuyu. Şimdi balonlu rakiplere karşı elimizde kasırga artı kafesi bulundurursak bize asla vuramazlar. Yavru ejderi gönderdim. Barbar Valini de çıkaracağım oraya. Yapsak mı bir atak? Hadi yapalım. Nasıl olsa bize net bir antisi yok. Ya nasıl şeye vurdu onlar ya? Ben şövalye vurur diye bekliyordum kule en azından. Vurmadı. Evrimli oduncu falan gelirse zaten kafesim elimde. Evrimi daha dönmemiş zaten de. Buzcuya atıyorum. Rakibin bunu sayması gerekiyordu bu arada. Hani elimde evrimli kafes var mı yok mu? Çünkü oduncu direkt hiç oluyor. Tabii ki şövalye artı mezarlıkla gireceğim. Daha sonra da zehiri atacağım. Çünkü neden? Minyonlar atacak. Evet. Vurun mezarlık, vurun. Çok güzel. Sanırım videodaki son maçımızı da kazanmış olacağız. Varil, buzcu zaten on saniyede o şey e, gelemez. Balon kasırgamız falan da var. Maçları peş peşe yaptım göstermek için de savaş günlüğümü açtım. İlk maçta domuzcuyu, ikinci maçta garip bir desteği, üçüncü maçta tabii ki iksir golemciyi ve son maçta da böyle e, oduncu balonu yenmiş olduk. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz e, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Mezarlığın devamını istiyoruz ya da farklı challenge'lar istiyorsanız onları da belirtebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi davranın. Bay bay.
Kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım? Kim bana tokat atmak istedi bir abi gibi ben yanağımı uzatmadım? Kim kulağımı çekmek istedi ben kulağımı uzatmadım? Söylesinler.